Üçüncü bir ideolojiden bahsedecektim. O da ferdiyetçilik karşısında cemaatçi bir anlayışı,
Cemaatçi mi, cemiyetçi mi?
cemaatçi, community kavramını özellikle burada kullanmak istiyorum. Çünkü milliyetçilik aynı zamanda cemaatçi bir yapıyı da öngörüyor. Yani bütün bireylerin millet içinde kaynaşmasını, erimesini, bireylerin kendi varlığını o büyük varlığa feda etmesini öngörüyor. Bunu da işte varlığım Türk varlığına armağan olsun ifadesinde açıkça görüyoruz. Şimdi benim kendi hesabıma söylemem gereken bir iki şey var. Bir, ben <laughs> Türk kavramına hiçbir zaman itiraz etmedim, etmiyorum. Türk kelimesinin çok eski Çin kaynaklarından beri kullanıldığını biliyorum. Bu hocalarımın da <laughs> kitaplarında bunu okumuş durumdayım. Gayet olayın farkındayım. Hiç kimsenin buna bir itirazı yok. Hatta ben milliyetçiliğin hiçbir zaman ırkçılık kavramıyla özdeş olmadığını da savunuyorum. Belki bu İstiklal Marşı konusu da gelecek.
Evet.
Biraz önce onu geçtiniz. Türklerin ben ırkçılığı hiç tanımadığını düşünüyorum. Yani Türkler ırkçılık nedir bunu bilmiyorlar. Mesela beyaz ırkın üstünlüğü savunulurken Avrupa'da böyle bir ırkçılık ideolojisi varken Türkler acaba kendi ırklarının hangisi olduğunu düşünüyorlardı? Türk bir ırkın ismi midir? Asla. Türk bir ırkın ismi değildir. Irk kavramında özellikle ya kafatası gibi bir fizyolojik, biyolojik bir özellik esas alınmıştır veya renk
Peki Mehmet Akif'in İstiklal Marşı'nda bahsettiği ırk nedir?
temel alınmıştır. Şimdi Mehmet Akif bir İslamcı ve ümmetçi bir yazar. Asla milliyetçi değil. Bunu bilmemiz lazım. İki, kendisi Arnavut kökenli olduğunu bizatihi kitabında, şiirlerinde belirtmiştir. Kendini öyle tanımlıyor. Belki başka tür tanımlayan da çıkabilir ama bizzat kendi sözleri var bu konuda. Dolayısıyla böyle bir kişinin ırk derken kimi kastettiği belirsizdir.
Ebediyen sana yok, ırkıma yok,
İşte
Evet.
izmihlal.
orada modern anlamda milleti kastediyorlar.
Üçüncüsü, evet. Ben de
İşgal edilmiş bir yurdun sonrasında yazıyor bunu.
Evet.
Kimin ülkesi işgal edildi?
Osmanlıca'da ırk kelimesinin mecazi anlamda millet kelimesiyle eşit olduğunu düşünüyorum. Yani orada işte Türkler hani ırkı bilmezler diyorum ya, <clears throat> iddiamın temellerinden bir tanesi de ispatı da bu.
İspatı mıdır diyorsunuz bu?
Yani asla Osmanlıca metinlerde eski diyelim Türkçe'de kullanılan ırk kelimesi batıdaki reis veya ras anlamında kullanılmıyor.
Bunu da bilmemiz gerekiyor.
Evet. Şimdi modern anlamda baktığımızda bu şekilde yani batıdan veya işte çözemiyoruz. Bak, durum tespiti yapmamız lazım. Tespitte bence hata yapıyoruz bir şekilde ama Atatürk Ziya Gökalp türü milliyetçiliği tercih etmiş. Yusuf Akçura gibi değil. Oradaki o milli mücadelenin başlangıç yıllarında Türk Cumhuriyetlerine, Türkistan'a göndermiş olduğu elçiler, onlarla ilgili işte bazı olaylar falan hepsini böyle bir araya getirdiğimiz zaman bunu görüyoruz.
Hatta Fuat Köprülü'yü yolluyor.
Ama burada bir devlet inşası söz konusudur. Millet inşası değildir. Yani bir millet inşa edilmemiştir. Aynı millet devam etmektedir.
Bir millet var. Millet kısmında bir sorun yok diyorsunuz.
Bir millet var. Evet işte bakın burada mesela Kadir Hoca'nın bence bir şey o, ben katılmadığım noktası o. Bir millet inşa edilmedi. O millet zaten vardı. Eskiden beri gelen.
Millet değil, ulus inşa edildi zaten.
Ulus bir kere Türkçe değil.
Ulus ne? Ulus ne? Martça, Moğolca.
Ulus Moğolca devlet demektir.
<laughs> Yani
Efendim?
Ulus Moğolca devlet demektir.
Moğolca devlet demek.
Ha.
Yani kavramlarda bile anlaşamıyoruz.
Yani ulus sonradan uydurulma, millet kelimesi.
Neyi tartışacağız?
Ama netleştiriyoruz işte.
Budundur, öyle değil mi Ahmet?
Kavramları netleştiriyoruz.
Türkçesi bodundur.
Budun.
Ben o az önce göstermiş olduğum şeyde Türk bodunu
Budun, yani budun Türk milletin karşılığı.
Bunun etnik
yazıyor zaten.
Türk
anlamına da geliyor değil
Önemli
budunu diyor.
mi?
değil şey olarak ama
Etnik diye çevriliyor.
Millet budundur aslında.
burada aslında çok hiçbir şekilde 123 Türk devleti veya daha fazla az. Hiçbirinde %100 Türklerden oluşmaz. Hiçbir devlet oluşmaz. Oluşabilemez zaten. Mümkün değil ama bu yani benim geldiğim nokta daha çok benim biraz daha hani üzen nokta Türklerin hakkı yeniyor gibi geliyor. Bu yani o tip işte kafatası ölçmeleri vesaire vesaire onların yani bilim dışı çalışmalar her dönemde olabilir şey olarak ama en azından baktığımız zaman şu topraklarda Yusuf Hoca daha hem onun alanı şey olarak baktığımız zaman hem Avrasya coğrafyasında dimdik gelebilmiş.
Şimdi
Yani o Türk adının Göktürklerden Türk Kağanlığı oradan, Karahanlı, Gazneli, Oğuz, Yabgu Devleti'nden, Selçuklu'dan, Türkiye Selçuklu, Osmanlı, Türkiye Cumhuriyeti nasıl taşındığını çok iyi bilmemiz lazım.
Şimdi
Ben burada aslında bu problemin tarihçilerde olduğunu, tarihçilerin bunu açıkça ortaya koyamadığını düşünüyorum. Eğer doğru düzgün, doğru bir tarih algısı, anlayışı olmuş olsa belki bu tartışmaları burada yapmayacağız.
burada iki eğilimden bahsedeceğim. Yani tarihsel eğilimden bahsedeceğim.
Yapmayacağız.
Kemal Öztürk'ün bahsettiği, vurguladığı şey neydi? Dedi ki burada bir reaksiyoner bir milliyetçilik var. Savunmacı bir milliyetçilik var.
Vatan savunması.
Vatan savunması, yurtsuz kalma korkusu, var olan yurdun parçalanması ve küçülmesi, buna karşı da bir savunma, bir set
Parçalam. Bravo.
Ama bu yeni değil biliyorsunuz.
oluşturma.
Ta şeylere dayanıyor. Hunlara dayanıyor.
Mesela aynı tartışma 56 yılında yapılıyor. Milattan önce 56 yılında. Bir taraf, bir kısmı Çin'e bağlanmak istiyor, bir kısmı bağımsızlık taraftar.
Tamam, yani
Hatta evlenmemelerini söylüyor şeylerle, Çinli kızlarla.
tarihsel bir şey var burada. Bir savunma mekanizması olarak hep vardır.
O ama hep vardır Türklerde.
Peki. Şimdi bir yandan da şöyle bir şey var.
Bir kötü zamanlarda yurdun nasıl ayakta kalacağı, vatanın nasıl savunulacağı sorusuna yanıt ararken akımlar tartışılmış. İşte Osmanlıcılık mı, işte Türkçülük mü vesaire. Bir de devletler güçlendiğinde, atak yapmak istediğinde, yayılmak istediğinde neyle yayılabiliriz, neyle kapsayabiliriz en geniş araziye? Çünkü mesela bir yandan da işte Turancılık diye başka coğrafyalarda da Türk ortak noktasından hareketle bir yayılmacılık olabilir. Öbür taraftan da ümmetçilik eğer belli bir oranda bir toprak parçasında ortak paydada savunma refleksi ise de herhalde güçlü olunan zamanlarda da İslam nüfusunun en yaygın olduğu yerlere doğru yayılmanın motivasyonu da, genişlemenin motivasyonu da olabilir. Bu anlamda iki yönü var. Yani bir korkunun savunmacı yanı, bir de güçlendiğinde, atak hale geldiğinde yayılmanın motivasyonu.
Yayılmacı.
Şimdi bu iki motivasyona baktığımızda bunlar muhtemelen sokaktaki insanın günlük yaşamını sürdüren, bağında, bahçesinde, tarlasında, fabrikasındaki insanın, esnafın kaygısı değildir. Devletlerin kaygısıdır. Devletlerin politikasıdır. Devletler ya savunurlar ya da yayılırlar. Güç onların gücüdür. Bu anlamıyla bir ideolojik yan var burada. Siyasal ve ideolojik bir yan var. Yani onun için etnik bir özellik mi tartışması bir yandan başka bir tartışma. Günlük yaşamın içerisinde insanların kendini nasıl hissettiği, kapsanıp kapsanmadıkları, ama bir yandan da bir devletin yaşaması, yok olması, beka sorunu ya da büyümesi konusunda bir motivasyon. Bu anlamıyla bu siyasal içeriğiyle gerek milliyetçilik ve gerek diğer siyasal akımlar devletlerin ve inandığı, taptığı, önemsediği ulvi meseleler mi yoksa konjonktürlere göre seçtikleri taktiksel araçlar mı?
Konjonktürel ve pragmatik boyutu daha fazla öne çıkıyor son yıllarda maalesef. Bakınız ikimizin İktisat Fakültesi'nde okuduğu yıllara gidelim. 1990'lar, 89-91 döneminde Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği dağılmış. Varşova Paktı çökmüş. Berlin Duvarı yıkılmış. O dönemin ABD başkanları anımsayalım. Hani biraz da Türkiye'yi kendi Truva atları olarak, kendi koçbaşı olarak Orta Asya'da, Kafkasya'da, geniş Avrasya'da kullanabilmek için adeta bizim ağzımıza bir parmak bal çalıyorlardı işte. Ne diyorlardı? İşte 21. yüzyıl Türk asrı olacak falan. Turgut Özal, Süleyman Demirel ne diyorlardı? İşte Adriyatik'ten Çin Seddi'ne büyük Türk dünyası. Şimdi o dönemlerde Türkiye buna hazırlıksız yakalandı mı? Evet. Yeni bağımsızlığını kazanan Türk Cumhuriyetleri hakkında pek fazla bilgimiz olmadığı ortaya çıktı mı? Maalesef. Evet. Kırgızistan, Kazakistan, Türkmenistan, Özbekistan, Azerbaycan her birinden ikişer bin talebe geldi. Toplamda 10 bin eder. Bunların %70'i, 7 bin tanesi Türkiye'de üniversiteden diploma almaksızın ülkesine döndü mü? Maalesef evet. O zamanlar anımsayalım.
Biz yanlış bir tercümeyle ABD ve İngiltere siyaset bilimi terminolojisinde Turkic countries, ki ben yabancı kelime kullanmaktan hiç haz eden biri değilim diye geçtiği için biz bu ülkelere Türki Cumhuriyetler diyorduk. Yani dilimizde tüy bitmişti meslektaşlarımıza, hocalarımıza. Arkadaş buna ya Türk Devleti de ya Türk Cumhuriyeti de. Turkic Countries'in Türkçe tercümesi olan Türki Cumhuriyet ne demektir?
Olmaz.
Bu kadar yanlış bir tercüme, bu kadar yanlış bir tanım olabilir mi diye biz bir ömür geçirdik İktisat Fakültesinde. Ha, demek ki bu pragmatik olarak, ideolojik olarak, konjonktürel olarak devletlerin dönem dönem kullanabildiği bir dış politika manivelasına, bir diplomatik araca da pekala dönüşebiliyor.
Yani her devletin aslında belli bir korkusu her zaman vardır. Parçalanma korkusu vardır, geri kalma korkusu vardır. Bunun için istihbarat örgütlerini kurar, ordusunu oluşturur. Yani durup dururken ordu kurmazsınız. Kime karşı kurarsınız? Kendi içinizdeki insanlara göre değil. Dışarıdaki devletlere karşı ordu kurarsınız. Yani sadece bizde o parçalanma, kopma korkusu yok ki. Herkeste var, hepsinde var. Şimdi ama onun dışında bizim Orta Doğu coğrafyasında bakın Birinci Dünya Savaşı sonrasında ortaya çıkan devletler cetvelle çizilmiş sınırlara sahiptir. Burada çeşitli ideolojileri içeren, gerek inanç yönüyle gerekse etnik açıdan farklı grupların aynı devlet içerisinde yer aldığı, her an karıştırılabilmesi mümkün olduğu bir ortam vardır. İşte Irak'ta Sünni-Şii çatışması adı altında, işte Kürt sonunda ortaya çıktı. Niye Türkler, oradaki Türkmenler 2,5 milyonu göz önüne almadılar da sadece Kürtler dediler? Veya Suriye'de aynı şey, Libya'da aynı şey veya Mısır'daki olaylar aynı şey, İran'a yapılan baskılar aynı sebep ve Büyük Orta Doğu Projesi içerisinde Türkiye sanki çok mu iyiydi? Rice ne demişti Amerikan Büyük Dışişleri Bakanı? Orta Doğu, evet.
Condoleezza Rice.
Ne dedi? Orta Doğu haritası değişmelidir dedi.
22 ülkenin dedi hocam, haritasını ve rejimini değiştireceğiz.
Ha, bizimki de vardı içerisinde. Neden söylediler bunu? Ne yapmak istiyorlardı? Şimdi bakın, dışarıdan bir tehdit yok diyemezsiniz ki. PKK yüzde kaçı Kürttür? Yüzde kaçı Kürt değildir? Onlara bir bakın. Peki madem Amerika teröre karşıydı, niye teröristleri destekliyor? Binlerce tır silah veriyor onlara. Bugün Türkiye'nin başı neden derttedir bunlarla? Kim kimi öldürdü? PKK Kürtleri öldürmedi mi? Bebekleri öldürmedi mi Kürtlerden?
Ama işte bugün de tartışma şöylesi bir şey olmuyor mu işte? Yani bir devleti parçalanmaktan kurtarmanın yolu İşte bu anlamıyla Türkiye'nin doğusu, güneydoğusunda mı risk? Bu coğrafyanın bütün yaşayan unsurlarını, her türlü etnisitesini kapsayan bir siyasal formülasyona gitmeli.
Siyasi formülasyondan önce ama bak bir şey var.
Bir, hayır, bu benim önermem değil. İki ayrı tezi söyleyeceğim ki tartışma olsun. Bir, kapsayıcı olması lazım. O anlamıyla mesela deniyor ki vatansever, yurtseverlik temelinde kapsayıcı bir dil tutturarak bu topraklar üzerinde yaşayan her etnisiteyi kapsayacak bir dil, bir siyasal formülasyon bulunsun. Önerme bir. Diğeri ise bu ülkeyi bir arada tutmaz, bu ülkeyi parçalar. Çünkü her etnisitenin kendisini siyasal bir kimlik olarak tarif ettiği yerde bunlar aynı zamanda birer toprağa tekabül eder. O zaten doğalında parçalanmadır. Siyasal kimlikler siyasal rejimlere ve bir ülkeye tekabül eder. Şimdi iki ayrı tez bu anlamda tartışılıyor ve bu tezler sadece benim ideolojim böyle gibi bir fikriyatın ötesinde bir devletin bekası konusunda tartışılıyor. Aslında Osmanlı'daki tartışmaya benzer bir tartışma. Hangi fikri akım Türkiye'yi, bu toprakları bir arada tutar tartışması.
Eren Bey, şimdi Yusuf Hoca müsaade eder.
Ben bakın affedersin. Orada bir şey söylemek istiyorum çünkü demin konuşuyordum. Şimdi bakın o bölgelere gidip gezdiğimizde ve insanlarla konuştuğumuzda söyledikleri şey nedir biliyor musunuz? Bana dediler ki size neden oy vereceğiz diye sordular son dönemde. Ben dedim ki biz her şeyden önce dedim insana insan olarak davranacağız. Onun üzerine hiçbir şey gerekmez başka, oyumuzu size veririz dedi. Şimdi bakın orada insanlar horlanıyorsa, insan yerine konmuyorsa, adil bir hukuk düzeni getirememişseniz, iyi bir yönetim orada sergileyemiyorsanız insanları devlete bağlayamazsınız. Yani en zora düştüğü dönemde ben devletim benim yanımda olur, adil bir şekilde hukuken de yargılanacaksam da veya hakkım aranacaksa da bu şekilde aranır diyebilmelidir bir vatandaş.